Salam dostlar, bugünkü videomuzu hoş geldiniz. Bugün videomuz investisiya edilen Avalon teknoloji site var adı olur. Geçen gizeki videonun komentarisinde yazmışsınız. Ne mi ne hili yirmeli, ne mi dolu video çıxarmamı istedim. Ve bugün ben dolu video çıxarmamı istedim. Eğer de kemçirikleri ya da yeni de bilmeyen zatlarımız olsa, komentariyada kaldırıp bilirsiniz. Onun aşkı da bu videomuz gönlümüze yarar olsa like basmağı, kanala ağıza bulmadık olsanız, kanala ağıza bulup bilirsiniz. Şu yerde bir zaten belli hep geçişmeyeler. Şu Avalon Technology saytında investit edip, na, pul koyup, pul kazan yani keller. Benim şu saytta pul koyup, pul kazan görmek için. Eğer olsa, artık mıdır pulunuz olsa, bir yüz in azı Pamuğumu yüz rubol 100 öleceğine, yüz rubol salp, pul kaybını istice tutabilirsiniz. Eğer de risk almadım öyle mesela, men videolarımı izleyerek de tamam şeyi Men şu saatte özümün kayınpulları mı ve nece pul kazanan olmayı? ve ne çünkü kar mali çıkar poli amcuk poli. Çınlanım şu saytta pulu işe yapıp olayan, bolmayandığını öz videomunu düşürüp aydık giderim, indik Bu videoda rekistrasiyadan geçip bu saytın içine ne pul salım olduğunu görüp gözlerim size. Gelin onda bu saytta ne edip rekistrasiyadan geçmildiğini Bu saytta girmi üçün sılkanı videonun aşağında ве комментарияда да қалдыра. Бұл сайты келіңіздің соң жүгіріп тұрын пенжіріңіз шықар. Сағы апталды, еқорды регистрация дөңмесі адыр. Шол регистрация дөңмесіні басыңыз. Регистрация дөңмесіні басыңыздың соңыры дәлерек пенжірі үйзі шықар. Бұл үрдің ә, логин еңеріні өзіңіздің адыңыз мен либой, бір зат яссаңыз өле. Оңы яз яғыз. Мені, мысал үшін, түркмен деп яздым. Ә, Оның соң, эмайлыңыз яздыңыз. Шы әсасы, e emailinizi yanlış yazmam. Samay glavne i emailinizi son SMS gelir. Ondan sonra e emailin aşağına parolunuzu yazarsınız. Ondan sonra adınızı yazarsınız. Onun aşağına familiyanızı yazarsınız. Ondan sonra ya согласен с условиями использования сервиса diye bir ptichka koymalıdır. Onu ptichka koyundan sonra Yəni robot tellinə pitich kayırsınız. Robot tellinizi təsdiqlədiyinizdən sonra qeydiyyat düyməsini basarsınız. Şeyib qeydiyyat səhifəsinə keçə bilərsiniz. Bu sayta qeydiyyatdan sonra o qeydiyyatdan qapıtdan vuxud düyməsini şadır şan basıb login parolunuzu yazıb bu sayta gir bilərsiniz. İndi o simsiz öz ə, login parolunuzla o sayta gir körkəzəyin. Qeydiyyatdan keçdiniz, bu sayta girdiniz. İndi nə etməli Ünne çep kapitalda Akpanyal'da hmm, Popolni balans diyen düğümüz var. Şuan sens, Vibrat spos popolnenye balansa deyip ıı, Yeni de düğümü çıkar. Şöyle yerden özünüzü on oylusunu Saylab Pul geçirip Bu sayede Nomerimizden Payer kaşılı yoktan ıı, Yandex kaşılı yoktan Kiwi Ve şuma elektron kaşılı Pulu geçir, pul salp boler. Ben azar size MTS numarımdan pul salp kör közmekçi. 480 mi rubel yazdık. Şeyle pencere yüzü çıkar. Bu yörden ve elektron adresiniz yazıyanız. Ve patverdi düğmesini asıyanız. Onun basından sonra sizin telefonunuzu sapşeni gelir. Ben şu tarzı soru atma koyuyorum size. платеж подтверждать етеңіз жәнеде біз подтверждать еттік біздің хсаыза 480 yүз сексен mиng рубль түсhті va guнi салғan пuлiңiz bir kunlik depoзиt di bir сайты кө'ріп тұрыңыз 480 tө'rтt yuz сексеn min рубль тө'рrt рубль болып тұр енді bu пuл мен ikki aпtелік To, plus yana кеtе депозиті қойсом маған плюс шо пұлның үстіне yүз рубль қосылар онан соң несеп болса н алтыншол пы hыqарып несеп болса шықарып болсо siz shuni chiqarib көргізері видео көңіліңізге яған bo'lsa, indiki, indiki, taren, chikarıp, bolsa chikarıp, anasâ, chikarıp, olsa, like bosib, каналға ағза bo'lib, qo'llab білдірсеңіз